Hürmetine, yapılan hayır hasenat hürmetine, cümlesinin kabirlerini bir nur, makamlarını cennet eyle. Cehennem çukuru için, cehennem azabında olanlar varsa okunan Kur'an hürmetine onların kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizleri, köyümüzü, beldemizi, ailelerimizi, ilçemizi, ülkemizi her türlü görünür görünmez bela, kaza, musibetlerden sen hıfzı muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden hıfzı muhafaza eyle. Bizleri Ya Rabbel Alemin, bizler de son nefesimizde imanla, dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamak cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizleri Peygamberimizin şefaatine nail eyle. Cennette al ve ashabına komşu eyle ya Rabbel Alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, insanlığın hidayeti, ümmeti Muhammed'in iki cihanda saadet ve selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.